Gelenlerin geneli ya komşusu getirmiş ya şey getirmiş, e, ambulans, çocukları yok. Çocukları yok, ne yazık. Orada teyzenin biri dedi ki, yani teyze az kaldı beni ağlatacaktı yani. Zaten anneme dolmuşum böyle, hani onun halini görmüşüm. E, dedi ki oğlum dedi, e, sen dedi anneni de, ben telefonda konuştum ki hanıma dedim ki annemi getireceğim, yerini hazırla dedim. Bir de dedim bir şeyler yap, yedirelim dedim. E, ondan sonra dedi ki oğlum dedi hanımın dedi istemezse dedi. Teyze, o da var yetmiş seksen yaşında. Dedim ki teyze benim annemi istemeyen hanımı ben de istemem dedim ya. Dedi ki oğlum benim oğlum gelmek istiyor ama hanımı istemiyor, o da gelmiyor dedi. Teyzenin o halini görseniz, o deyişini, sesinin titreyişini, yani ağlamamak mümkün değil. Öyle niceleri. Bir karı koca, ikisi de yaşlı. Doktorla konuşuyor şimdi teyze. Dede yaşlı, yatmış. Teyze diyor ki, oğlum diyor şeye doktora, e, ne yapacağız diyor yani. Diyor ki teyze, doktor da biraz değişik bir arkadaş. <clears throat> Allah'ım onlara da hidayet versin. Onların işleri de kolay değil. Ama o gibi insanlara daha bir sıcak, daha bir tevazu olursa daha güzel. Allah razı olur yani. <clears throat> Diyor ki oğlum diyor nasıl? Yani ne yapacağız diyor. Diyor ki teyze yarın diyor Amasya'ya gideceksiniz. Oğlum diyor bizim Allah'ımızdan başka kimsemiz yok. dört beş tane böyle gördüm yani. E, aklıma Allah Azze ve Celle şu ayeti getirdi o an. Estağfirullah. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh. Allah Teala diyor ki benden başka kimseye ibadet etmeyeceksiniz. Allah'ımız Azze ve Celle. Ve bil valideyni ihsana. Ve annenize babanıza da iyi davranacaksınız. Bakın neden sonra geldi aziz Müslümanlar? Kendine ibadetten sonra neyi koydu? Anneye babaya iyi davranmayı. Hatırlarsanız geçen hafta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Selasetu esnafun la yedhulûnel cenneh. Üç sınıf insan var ki bunlar cennete giremez. El-âku li valideyh. Anne babanın hukukunu tanımayan, anne babasına iyi davranmayan cennete giremez. Allah onların yüzüne bakmayacak. Ya Allah Azze ve Celle Kur'an'ında kendinden sonra anne babaya iyi davranmayı emrediyor. İmma yebluganne, şayet ulaşırsa diyor. İndekel kibara, onların yaşlılığı. Yani siz ev ocak sahibi olmuşsunuz artık. Onlar da yaşlanmış. Ahaduhuma ev kilahuma. İkisi yani annen baban veyahut da annen ya da baban, ikisinden biri. Dünyadan gitmemişler. Kalmışlar ama senin yanında. Diyor ki felâ tekul lehuma uffin. Sakın onlara üf deme. Ve lâ tenherhuma. Sakın onlara azarlama. Ve kul lehuma kavlen kerîme. Onlara çok iyi davran diyor. Allah Azze ve Celle'nin emri aziz Müslüman. Anne babaya üf demeyi yasak eden Allah-u Teala, Allah-u Teala anne babaya azarlama yasak eden Allah-u Teala bugün annesini babasını terk eden ümmet. Nasıl?
Çok zor. Bu gibi insanların cennete girmesi çok zor kardeşler. Allah Azze ve Celle o insanı cennetine koymaz. Çünkü kendinden sonra, bakın, kendine ibadetten sonra anne babaya iyi davranmayı emrediyor Allah. Aman, annemiz babamız yaşıyorsa onları baş üstüne koyun. Annem Allah razı olsun oğlum deyince dünyalar benim oluyor. Yani yaptığımın on katını daha yapmak istiyor. Çünkü Allah razı olsun oğlum diyor. Annenin babanın Allah razı olsun demesi kadar büyük bir şey var mı? Allah'ım onlardan da razı olsun, bizlerden de razı olsun inşallah. Annemize babamıza böyle bir giriş yapayım dedim. Çünkü, çünkü dün çok etkilendim bu olaydan. Annemiz babamız yaşıyorsa aman. Allah'ı gücendirmeyin.